Evet arkadaşlar, yeni konumuza hoş geldiniz. Bugün de yaş problemlerini işleyelim bakalım. Evet. Şimdi yaş problemlerinde dikkat etmeniz gereken şey, mesela bir kişi X yaşında olsun. X yaşında olsun. M yıl sonra derse. Mesela M yıl sonra dediği zaman ne olacak bu adam? Yaşı büyüyecek değil mi? O zaman X artı M yaşında olacak. Ya da M yıl önce derse ne olacak? X eksi M olacak. Peki ya varsayım varsa, yani bu X yaşındaki kişi örneğin 5 yıl önce doğmuş olsaydı. Şimdi ben 1992 doğumluyum. 5 yıl önce doğmuş olsaydım 1987 doğumlu olacaktım. Yaşım daha çok büyüyecekti değil mi? O zaman 5 yıl önce doğmuş olsaydı dediğinde ise ne olacak? X artı 5 ya da 5 yıl sonra doğsaydı. Doğsaydı ne olacaktı bu sefer de? X eksi 5 yaşında olacaktı. Burada önemli bir notumuz var. Önemli notumuz ne? İki kişi arasındaki yaş farkı asla değişmez. Şimdi burada Ali var. Burada Ayşe var. Tamam mı? Ali örneğin 10 yaşında, Ayşe 7 yaşında. Aradaki fark ne? Aradaki fark 3 yaş. Doğru mu? 10 yıl geçsin. Aradan 10 yıl geçti. Ali kaç yaşında oldu? 20. Değil mi? Ayşe kaç yaşında oldu? Ayşe de 17 yaşında oldu. Bakın aradaki yaş farkı yine değişmedi. 3 yaş olacak, tamam mı? <clears throat> Ya da dikkat etmemiz gereken bir konu daha. Örneğin Ali A yaşında, Ayşe B yaşında olsun. Diyecek ki size Ali Ayşe'nin, bu büyük harf. Ayşe'nin yaşında iken ne olacak? Ali B yaşındayken. Aradan kaç yıl önceden bahsediyoruz bakın. Yani aslında şurayla şurayı topladığında size B'yi verecek olan ifade B eksi A. O zaman Ayşe kaç yaşında olacak? B eksi A eklediğinde 2B eksi A yaşında olacak. Bunlara dikkat ediyoruz. Bir topluluğun yaşlarının aritmetik ortalaması eğer kişi sayısı değişmiyorsa aritmetik ortalama geçen yıl kadar artar. Örneğin bu ben, da kim bilmiyoruz. Daha bulamadık. Ben 27, bu 23 yaşında olsun. Bizim aritmetik ortalamamız ne? Yaşlarımızın aritmetik ortalaması 25 değil mi? Aradan 5 yıl geçsin. Mesela ben 32 yaşında oldum. Bu kızcağız 28 yaşında oldu. Yeni aritmetik ortalama ne? 32 artı 28 bölü 2'den 30. Bakın kaç arttı? 5 arttı. Yaş kaç artmıştı? 5 artmıştı. Demek ki kişi sayı değişmiyorsa topluluğun yaşlarının aritmetik ortalaması geçen yıl kadar artacakmış. Anlaşıldı mı? Güzel. Sorulara devam edelim. <clears throat> Evet. Elif'in 4 yıl önceki yaşı A artı 2. 3 yıl sonraki yaşı. Şimdi Elif, garibim, X yaşında güzel bir kızımız. 4 yıl sonraki yaşı hop artı 4 müdür? Yani X artı 4. Neye eşitmiş? A artı 2'ye. 3 yıl sonraki yaşı mı? Pardon, çok özür dilerim. Önceki demiş. Eksi. Eksi. 3 yıl sonraki yaşı X artı 3. Neye eşitmiş? 3A eksi 1'e. Buradan x'i yalnız bırakırsam A artı 6. Buradan x'i yalnız bırakırsam 3A eksi 4. Her x de Elif'in yaşına eşit. A artı 6 eşitmiş 3A eksi 4. Tık tık. 2A eşittir 10. A eşittir 5. Elif'in neyini istemiş? Bugünkü yaşını. Elif'in bugünkü yaşı A artı 6 mıydı? A yerine 5 yazalım. 5 artı 6'dan Elif bugün 11 yaşındaymış. Okey.
Evet. Sinem'in şimdiki yaşı Özlem'in şimdiki yaşının 3 katıdır. Sinem'in Özlem. Sinem'in şimdiki yaşı Özlem'in şimdiki yaşının 3 katıdır. 8 yıl önce. 8 yıl geriye gittik. Önce. 8 yıl önce. 3x eksi 8'e x eksi 8. Diyor ki Sinem'in yaşı Özlem'in yaşının 5 katıydı. Sinem'in yaşı Özlem'in yaşının 5 katıydı. Çözelim. 3x eksi 8 eşittir 5x eksi 40. Attık karşıya. 32 eşittir 2x, x eşittir 16. X 16 bulduk. O zaman Sinem 16 çarpı 3'ten 48. Özlem 16 yaşında, yaşları toplamını istemiş. 64 mü yapar? Böyle <coughs> sıra sıra adım adım ilerleyip arkadaşlar yavaş yavaş tek tek çözeceksiniz. Tamam. Biraz da kırmızı kalemle yazayım. Sıkıldım. Ahmet ile Hasan'ın 22 yaşlarına 5 bölü 6'dır. 5 bölü 6. Ahmet, o kırmızı daha güzel görünüyor. Hasan. Yaşları oranı 5 bölü 6. 5K 6K. 3 yıl sonra hop 5K artı 3. Okey. 6K artı 3. Yeni oran 6 bölü 5'miş. Bakın şimdi. 5K artı 3 bölü 6K artı 3 6 bölü 7'ye eşitmiş. Sizce ne yapacağım? Çok zor olmaması gerek. İçler, dışlar. 35K artı 21 eşittir 36K artı 18. Çat çat K eşittir 3. İkisinin bugünkü yaşları toplamı 11K. 5K artı 6K eşittir 11K. Cevap ne oldu? 11 kere 3'ten 33 olacak. Ray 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 ray. Anlaşıldı mı? Evet. Bu anlaşıldı mı derken de aslında karşımda kimse de yok da az alışkanlığı olmuş. Hep sınıfta size anlaşıldı mı anlaşıldı mı diye diye. Oradan kalmış. Bir de böyle de sıkıcı oluyor. Espri de yapamıyoruz arada. Yani öğrenci özleniyormuş. Volkan'ın 2 yıl önceki yaşı Gürkan'ın 3 yıl sonraki yaşına eşit. 5 yıl önce ikisinin yaşları toplamı 23 olduğuna göre. Vay. Süper. Bakın. 5 yıl önce yaşları toplamı 23'müş. 5 yıl sonra yaşları toplamı ne olur? Günümüzde Volkan, Gürkan. 5 yıl önceye gittik. 23. 5 yaş bu büyüdü. 5 yaş bu büyüdü. 10 yaş büyüdüler. O zaman bugünkü Yaşları toplamı 33 oldu. Volkan istemiş. Volkan x yaşındaysa bugün. Gürkan 33 eksi x yaşında. Volkan'ın 2 yıl önceki yaşı x eksi 2 eşitmiş Gürkan'ın 3 yıl sonraki yaşına 36 eksi x. 2x eşittir 38. Her tarafı tak tak 2'ye böldük. X eşittir 19. Demek ki Volkan kaç yaşındaymış abi? 19 yaşındaymış. Bum bum bum. Bir annenin şimdiki yaşı 2. Ha bakın, çocuk sayısı önemli. Yazarken çocuk sayısını yanına kesinlikle yazın. Çocuk sayısı önemli. Dikkat et. İşlem hatası yapma. Bilirsiniz ben çok severim işlem hatası. Bir annenin şimdiki yaşı. Anne çarpı 2 çocuk. İki çocuğun şimdiki yaşları toplamının 2 katına eşit. Çocukların yaşları toplamı x ise anne 2x yaşında. 3 yıl sonra hoppa. Anne 2x artı 3. Peki ya çocuklar? X artı 3 mü? 6 mı? Dikkat et, 6. Neden? Çünkü 2 tane çocuk var. 3 yaş bir tanesi büyüyor. 3 yaşta bir tanesi büyüyor. Toplamda 2 yaş büyüyormuş. Tamam, 3 yıl sonra annenin yaşı çocukların yaşları toplamından 16 fazla. Devam edelim. 2x artı 3 equals to x plus 22. Attım karşıya. X eşittir 19. Annenin şimdiki yaşını istemiş. Anne 2x idi. Çarpı 2'den 38 oluyor efendim. Ay hastayım, öleceğim. <clears throat> Bir babanın şimdiki yaşı, yaşları farklı olan 3 çocuğun şimdiki yaşları toplamının 3 kotudur. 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 <laughs> Baba 3 çocuk. Çocukların yaşları toplamı x olsun. Baba 3x oldu. Bir yıl önce 3x eksi 1. X eksi 1 mi? Düşmeyiz. 3 çocuk var. X eksi 3. 3 çocuğun yaşları toplamının 4 katından 3 eksikmiş babanın yaşı. Ne yaptı ablası? 3x eksi 1, 4x eksi 12 eksi 3 daha 15 mi yaptı? Tık tık x eşittir 14.
3 tane çocuğun yaşları toplamı 14. En büyük çocuğun bugünkü yaşı en az kaçmış? Yaşları farklı demiş. En büyük çocuğun en az olmasını istiyor. Mesela 5, 5, 5 verseydim. Çocukların yaşları toplamı 15 olacaktı. Olmadı. Bir tane azaltalım. 4 verelim. Değil mi? Şimdi bundan bir tane buna versek 6, 4, 4 oldu mu? Ama yaşları farklı demişti. Şu an farklı değil yaşları. Şundan bir tane daha alıp buna verelim. 7, 3, 4 oldu mu? Demek ki en büyük çocuk en az kaç yaşındaymış? 7 yaşındaymış. Evet. Yaşı iki basamaklı bir doğal sayı olan bir kişinin 2008 yılındaki yaşı doğum tarihinin son iki basamağındaki iki basamaklı sayı eşittir. Şimdi buradan şunu anlamanız lazım. 2008 yılındayız. Adamın yaşı iki basamaklı. O zaman bu adam 1900'lü yıllarda doğmuş. Çünkü 1800'lü yıllarda doğarsa yaşı 3 basamaklı olacak, sağlamaz. Adam 1900 AB yılında doğsun. Tamam mı? Bakın soru bize ne demiş? Adamın yaşı bulunduğumuz yıl eksi doğduğumuz yıl eşitmiş neye? Doğum tarihinin son iki basamağındaki iki basamaklı sayı AB'ye eşit. Peki. Buna göre bu kişinin doğum tarihi rakamları toplamı. Çok güzel. 2008 eksi şu ifadeyi 1900 eksi AB olarak yazdım. AB eşitmiş. 1900 çıkartırsak ne geldi? 108 eşittir 2AB. Her tarafı 2'ye böldük. AB eşittir 54. Adamın doğum yılı kaçmış? 1954. Rakamlar toplamı 1 artı 9 artı 5 artı 4. Ne yaptı? 19. Okey. Doğru. <clears throat> Evet. Biraz nefes alayım. Sana devam edeceğim. 5 kişilik bir ailenin 3 yıl önceki yaşlarının ortalaması 17'dir. Buna göre ailedeki birey sayısında o çok önemli. Ben size bunun özelliğini söyledim. Değişiklik olmuyor. 5 yıl önceki aritmetik ortalaması, pardon 3 yıl önceki aritmetik ortalaması 17. Aradan 3 yıl geçti. Aritmetik ortalama 20 mi oldu? Çünkü kişi sayısı değişmiyorsa yaşların aritmetik ortalaması geçen yıl kadar artıyordu. Bizden ne istemiş? 2 yıl sonra. 3 yıl sonra 20. Artı 2 daha geçti. Ne oldu? Yine aritmetik ortalamamız 22. Arkadaşlar bu kadar. Basit ya. Size güveniyorum. Siz yaparsınız.
Kaç tane kalmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kalmış. Güzel. Ay Allah. Bir baba ile oğlunun şimdiki yaşları toplamı 84'tür. Baba oğlunun şimdi baba oğlunun şimdiki yaşındayken oğlunun yaşı şimdi baba diyelim. Oğlan diyelim. Oğlan 5x olsun. Neden? Çünkü bakın burada 1 bölü 5'ini alacağım. O zaman baba 84 eksi 5x olsun. Baba oğlunun şimdiki yaşındayken, baba 5x yaşındayken oğlan şimdiki yaşın 1 bölü 5'i, 5x'in 1 bölü 5'i x. Yani kaç yıl önce? 4x yıl önce. Kaç yıl önce? 4x yıl önce. O zaman 84 eksi 5x'ten 4x çıkartırsam 5x eşit olmalı. 84 eksi 9x eşittir 5x. Değil mi? 84 eşittir 14x. X kaç geldi? 84 14'e bölünüyor mu ya? Her tarafı 14'e bölelim. X eşittir 6. Babanın bugünkü yaşı 84 eksi 6 kere 5'ten 30 ne yaptı? 54. <clears throat> Evet. Şimdi Ahmet, Murat ve Selda. Bugünkü yaşları toplamı 62. X, Y, Z. X artı Y artı Z eşittir 62. Ahmet Murat'ın bugünkü yaşındayken, Y yaşındayken Y eksi X yıl. Murat 2Y eksi X oldu mu? Kaç yaşındaymış Murat? 12. 2Y eksi X eşittir 12. Murat Selda'nın bugünkü yaşındayken, Murat Z yaşındayken hop Z eksi Y, Selda ne oldu? 2Z eksi Y. 8 yaşındaymış. Murat'ın bugünkü yaşını istiyor. Yani Y'yi. Tamam. Şimdi bakalım.
X artı y artı z'nin 62 olduğunu biliyoruz. Elimizde ne var? 2y eksi x'in 12. 2z eksi y'nin 8 olduğu var. Tamam. Taraf tarafa toplarsak bunları elimize ne gelir bir bakalım. 2z artı y eksi x eşittir 20. Bir de şunu biliyoruz. X artı y artı z eşittir 62. Bana ne lazım? Ne lazım bana? Kafam karıştı. Y lazım. Bulamadım. Kere. Bulmuşum. Taraf tarafa topladık. X'ler gitti. 3z artı 2y eşittir 82. 2z eksi y eşittir 8. 4, 2, 16 dedik. Topladık. 7z eşittir 98. Z eşittir bölü 7 dersek bir kere var 7, 28, 4 kere var 14. Z eşit 14. Hoş, Z yerine yazalım şurada. 28 eksi y eşittir 8, y eşittir 20. Demek ki Murat 20 yaşındaymış. <clears throat> Kaymadı değil mi? Yok, kaymamış. Bir babanın şimdiki yaşı iki çocuğun şimdiki yaşları toplamının 5 katına eşittir. Çocukların yaşları babanın şimdiki yaşına geldiğinde... Şimdi babamız var. İki tane çocuklarımız var. Şimdiki yaşların toplamı x, 5x. Çocukların yaşları toplamı babanın yaşına geldiğinde, yani 5x olduğunda aradan 4x yıl geçti mi? Baba kaç yaşında oldu 4x yıl sonra? 9x yaşında oldu mu? Üçünün yaşları toplamı 96 olacakmış. 14x eşittir 96. X eşittir kaç gelir? Ha, 9. Yok, 9 olsa çok çıkar. Üçünün yaşları toplamı. Çok büyük bir hata yaptım. Çocukların yaşları toplamı 5x olması için 4x büyüyecek ya. Her iki çocuk 2, 2x, 2x büyüdü. Aslında aradan 2x yıl geçti. Yani burasını 7x oldu. Babanın yaşı 7x. Yani şu denklem yanlış. 7x artı 5x'ten 12x eşittir 96. X eşittir 8. Babanın şimdiki yaşını istemiş. 8 kere 5 ne yaptı? 40 yaptı.
Evet. Bilim adamı olan Buğra 30 yaşına girdiği gün yapmış olduğu zaman makinesiyle babasıyla aynı yaşta olacağı zamana yolculuk yapıyor. Bu zaman diliminde Buğra karşılaştığı babasına oğlum Buğra kaç yaşında sorusunu yönelttiğinde babasından 5 yaşında cevabını alıyor. Buna göre Buğra'nın babasının şimdiki yaşı kaçtır? Şimdi Buğra'cığımız, Buğra sen 30 yaşında bir insansın ya. 30 yaş. Bugün yapmış olduğu zaman makine babasıyla aynı yaşta olacağı. Hop. Buğra'nın 5 yaşında olduğu güne, yani 25 yıl önceye. Peki bak, babasıyla aynı yaşta olacağı güne yolculuk yapıyor. O zaman Buğra'nın babası baba 30 yaşında mı? 25 yıl önceye gitmişti. 25 yıl sonraya gelirse baba ne olacak o zaman? 30 artı 25'ten 55 yaşında olacak. Çok basitmiş. Biraz karmaşık sadece. Hemen tablomuzu dolduralım. 2007'den 2013. 6 yıl sonra o zaman x eksi 6. 3 yıl sonra x artı 3. 6 yıl sonra x artı 9. 3 yıl sonra x artı 12. Y demiş 3 yıl önce y eksi 3. 6 yıl önce y eksi 9. Emirhan'ın 2007 yılındaki yaşı. Emirhan 2007 yılında x eksi 6. Egehan'ın 2016 yılındaki yaşında. Yaşının yarısına. Egehan'ın 2016 yılındaki yaşının yarısına içler dışlar. 2x eksi 12 eşittir x artı 12. X eşittir 24. X'in 24 olduğunu bulduk. X 24 ise bu kaç abi? 24, 27, 36, 33, 27, 18. Can'ın 2016'daki yaşı, yani Y, 2016 yılındaki yaşı Y. Egehan'ın 2013 yılındaki yaşına eşitmiş 33. 2010, 6 yıl önce 21, 6 yıl önce 30, 6 yıl önce 27. 21 artı 30 artı 27. O da ne yapar? 48, 78 yapar arkadaşlar. Anlaşıldı mı?
Şunu kullanalım. Yok, şunu kullanalım. Meryem ile Hüseyin'in oğulları doğduktan bir süre sonra aralarında aşağıdaki konuşma geçiyor. Meryem, ben senin yaşına geldiğimde oğlumuz 20 yaşında olacak. Hüseyin, ben senin yaşındayken oğlumuz 8 yaşındaydı. Eşler arasındaki bu konuşma 2002 yılında geçtiğine göre oğulları kaç yılında doğmuştur? Güzel soru. Şimdi Meryem, Hüseyin ve oğulları. Bu kadın X yaşında olsun. Bu adam X artı Y yaşında olsun. Oğulları da Z yaşında olsun. Meryem diyor ki Hüseyin, ben senin yaşına geldiğimde X artı Y olduğumda oğlumuz da Z artı Y yaşında olacak ve diyor ki Z artı Y 20'ye eşit olacak. Hüseyin de diyor ki ben senin yaşındayken X yaşındayken yani Y yıl önce oğlan ne oldu? Z eksi Y yaşında oldu değil mi? Oğlumuz diyor 8 yaşındaydı. Peki buradan hemen oğlanın yaşını çekelim. Z artı Y de eşittir 20 idi. Topladık, Y'ler gitti. 2Z eşittir 28. Z eşit 14. Oğlan 14 yaşındaymış. Doğru mu? Bu konuşma 2002 yılında mı geçmiş? 2002, o nasıl 2002 lan? 2002 eksi 14 dersek cevabımız ne oluyor? Bununla ben çıkaramadım. 1998 mi oluyor? Son 1900 <laughs> çıkaramadım lan. Neyse işte ya, bunun gerisini de. Tamam, bunun mantığını anladınız mı? Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Yaş problemlerini de hallettik. Lütfen Bilgi Sarmalı kitabındaki konu pekiştirmeleri, simülasyon testlerini ya da çap problemler kitabındaki simülasyon testlerini çözüp bitiriniz. Göreviniz budur. Haydi görüşürüz.